<laughs> Merhaba arkadaşlar, yine çadır tanıtımı.
Merhaba. Yeni bir, aynen. <laughs> Yeni bir çadır tanıtımı. Ne tanıtacağız bugün? Bakalım. Yine Fresh Black. Şöyle gösterelim.
Easy.
2 kişilik Easy çadırını tanıtacağız. Kılıfından çıkardık. Şimdi kurulumunu ve sonra toplanışını anlatacağız. Evet. Tabii önce yere branda serdik. Kirlenmemesi için. Çadırımızın temiz kalması için. Şimdi açalım. Bu tarafta mı kapalı?
Evet, şu iki tane ana tavan kısımları var. Şunlar var.
Evet. Şimdi bu taraftan ve bu taraftan açalım önce. Yerini açıyoruz önce. Bu şekilde açtık.
Evet.
Şimdi şu ipinden tutuyorum ve kendime doğru çekiyorum.
Evet, ben de tutup yine kendime doğru çekiyorum. Bakın, hop, hemen oldu. Evet, şöyle tutup çekince gördüğünüz gibi şemsiye gibi açıldı arkadaşlar. Kapısını göstereyim, giriş kısmını. Artık kapı diyorum çünkü ev gibi benimsedik çadırları. Şöyle bakın, çapraz, şöyle alttan da geçiyor. Ve buradan çadırımıza giriş yapılıyor. Şurada bakın bir cep var. Buraya eşyalarınızı koyabilirsiniz. Şuraya da yine kafalanmanızı, ışıldağı falan asabilirsiniz. Aynı şekilde kapının aynısı bakın karşıda da var yine. Şöyle açılıyor arkadaşlar bu şekilde. Burada da bir tane cep var bu arada. Bir cep de burada var. Bu şekilde. Genişlik olarak fena değil arkadaşlar. Çadırın genişliğini, uzunluğunu diğer çadırlarla karşılaştırınca beğendik. Ama giriş kısmını çok pratik bulmadım açıkçası. Yani kapıyı tamamen açıp girdiğimiz çadırlar benim daha hoşuma gidiyordu. Kolaylığı ne derseniz, evet, kurulumu kolay, toplaması da kolay. Toplama kısmına geçelim isterseniz. Nasıl topluyoruz?
Şuradan itiyoruz.
Evet.
Evet.
Şimdi de şuna basacağım. Tık bastım, bakın balon gibi söndü. Ve
İki tarafta iniyor. Bu şekilde.
sonra inince şu tepeler böyle kalıyor. Etrafı.
Çivileri çıkarayım.
Evet, çiviler vardı tabii. <laughs> Şu etraftaki kırmızıları tutup şöyle tek tek topluyorum. Şunları ittiriyorum böyle.
Kırmızıları yan yana getiriyoruz.
Yaklaştıralım da.
Evet, sonra yan yapıp rulo yapabiliriz. Sen başla istersen.
Sarayım mı burada?
Tamam, ben de dış kılıfı getireyim.
Tamam.
Demir falan ekstra çok fazla bir eşyası, bir ayrıntısı yok arkadaşlar. O açıdan pratik.
Hı hı. Kılıfına yerleştiriyoruz.
Kurulumu ve toplanma kısmı çok kolay.
Bu şekilde. Kemerlerini takıyoruz.
Şöyle çekip sıkıştırabiliriz. Bu şekilde.
Hazır.
<laughs> Evet, diğer çadırlarla kıyaslayacak olursak iki kişilik çadırlara göre tabii ki toplandığında daha fazla yer kaplıyor ve biraz daha ağır. 4.7 yaklaşık 5 kiloya yakın. Bunlar dezavantajları ama avantajları ne derseniz çok kolay kuruluyor. Hemen ipleri çekince açılıyor. O yönden çok kolay. Bir dakikada toplanıyor, bir dakikada açılıyor gibi bir şey.
<laughs> Aynen. Çok pratik.
Evet, içi de geniş, fena değil.
<laughs>
Ama dediğim gibi giriş kapısını, şeklini çok sevmedim. İçime sinmedi.
Duruşunu beğenmedik.
<laughs> Evet, içinin karanlık olması güzel. Yine fresh black çünkü. Bu arada sırt çantasını alıp gezenler için bunu tabii ki tavsiye etmiyoruz. Çünkü çok fazla yer kaplıyor iki kişilik çadırlara göre. Bu şekilde.
Hı hı.
Videomuz işinize yaradıysa beğenirseniz, yorum yaparsanız, abone değilseniz olursanız çok seviniriz. <laughs> Hoşça kalın.
Görüşürüz.